Güzel. Abi. İmdat. Allah'ını seven defansa gelsin. Allah'ını seven defansa gelsin. Hadi başlayalım. Delta Force'tayız. Gerçekten ikinci oyunum. Aha. Çekil çekil çekil. Kaç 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 kaç. <laughs> Bıçak çeker kaçarım. İlk oyuna girdim. Vurduk yine bir şeyler. Herkes takılıyor. Ben de bir şeyleri yapayım diye, ayarları yapayım diye bayağı durdurdum. Ayarladım bir şeyler. Kanka. Kanka 2. Yerim sapa da. Yapma be. Kaç. Kaç lan şuraya. Koş. Kaç. <laughs> Okey, sakinim. Bıçakla koşmak bir işe yaramıyor galiba. Kanka, buradan geldim. Adam literally burada. Ya Allah'ım yarabbim, tek mermilik canı kaldı. Kafamıza atıyorlar adamlar. Geldim. Geldim, verme burayı, verme burayı, verme burayı. Orada var. Ağzımıza bomba atmışlar. Gösterir mi o? Biz bunları nasıl görüyoruz? Tabii öğrenmemiz gereken bin tane şey var. İlk playtest'te de yoktum. Gel bakayım. Alın bakayım şunları. Oh yeah. Ulan kimse ölmedi mi? Bak yine delireceğimiz bir oyunla karşınızdayız. Ay Allah'ım yarabbim. Çekil. Bir daha gel. Kanka buradan vuruyorum. <laughs> Nereye bakıyorsun? <laughs> Ya. Yukarıya bakmıyorum. Şu adam değil değil mi? Tam arkamdan da vurdular. Tekrar geri geldim. Aha adam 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 adam. Seha. Arkadaşlar galiba yeni oyunu bulduk. Bu arada kontrolleri Battlebit'e bayağı benziyor.
Ve size şöyle söyleyeyim, ilk bir oyun oynadım. Ayarları yaptım ama şu anda da oynarken gördüğüm olur. Olur gibi duruyor. Vardır 1000 tane daha düzeltilmesi gereken problem. İlk playtest'ten de bayağı yorum vardı bazı silahların düzeltilmesi gerektiği, bazı şeylerin eklenmesi gerektiğiyle alakalı da. Kanka. Bu düşman mı? Evet, gerçekten düşmanmış. Seya. Canımız. Çakal. Abi çok iyi göstermiyorsun ya. Göstermemek senin işin. Seya. Kanka. Ama orada bekledim artık sizi ya. Kanka. Arkalatmam ben size de. Sadece onlar mı var ya? Ölüymüş lan. Son canlı yayında da söyledim. Bu ara biraz CS2'ye sardım. Ufak ufak onu oynuyorum. Şimdi yine değişik geldi oyun ama kontroller çok BattleBit'e benziyor. Drop shot bile var. O yüzden bana buraya kim bomba attı ya? Bu adamı kaldırabiliyoruz mu? Kardeşim sen beni biraz önce kaldırmadın ama kaldırmak çok uzun ama ya. Bari taşıma olsa. Neredeler? Kanka çok pis arkalayacaklar burada. Adamı kaldırıyordu. Son anda vurduk. SA. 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 SA3. SA. SA. İyi. Hala mı var? At bakayım şunu şuraya. Lan. B'ye bastım. Yanlışlıkla. Şöyle al bakayım şunu. Yak. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vermeyin, vermeyin, vermeyin. Diyeceğim de vermişiz bile. Geldim. Lan biraz tutun. Biraz tutun. Konuşamadım. Öleceğim mi, polis mi çağırayım? Galiba polis gerekecek. Oo. Geldi. Toma geldi. Kankacığım.
Ready to deploy.
Çok sağdan gelecek gibi hissediyorum. Gelmedi. Yukarıda var. Ah! Çok şu silah nedir, bu silah nedir, ne kullanmak lazım, taktikler vesaire şu an girmeyeceğim. Çünkü playtest'teyiz zaten. Büyük ihtimal videoyu yayınladığımda 2-3 gün falan kalmış olacak bitmesine. Bu daha çok ön deneme gibi düşünebilirsiniz. Zaten oyun çıksın veya uzun bir... Vuramıyorum. Eğimimi kaybettim. Hükümsüzdür. Tamam, ben gidiyorum. Zaten biliyorsunuz nasıl içerikler yapacağımızı. Her silaha bakarız, taktikleri konuşuruz. Tip trik konuşuruz. Allah, oradan tank gelmiş. Oyun sonuçta class based değil yine. Specialist bazlı. Onları konuşuruz. Tek tek hepsini yaparız ama bu playtest döneminde yapmayacağım. Çünkü burada yaptıklarımız daha sonra değişebilir. Burada söyleyeceğimiz yorumlar çünkü daha var oyunun PC'ye çıkmasına. O yüzden onları daha sonraki bölümlerde yaparız. Şimdi keyfine varalım. Biraz adam vuralım. Baksana, bir hantallık var bazı kontrollerde de. Daha ben de ikinci oyun olduğu için çok geri kaçtım gereksiz ya. Kırmızı ışık çıkınca ne olduğunu anlamadım. Seni kim vuruyor oğlum? Adamı anında indirdiler. Mermim bile değmedi. Sea. At bakayım şunu. Şuraya geç, şuraya gel. Adam geliyor. Çıkamam dışarıya. Şurada var çünkü. Sea. Bir tane şöyle vur. Lan yürü. Şuradan bu tarafa bakacağım. Baktırtmıyor bana. Hay Allah seni bildiği gibi. Daha Specialist'in özelliğini de hiç kullanmadım. Bakayım neymiş. Ey maşallah. Çok net ben bununla oynuyorum. <laughs> Tam benlik. Herkes zaten bana <laughs> şeyi deyip duruyor. Shift'e basıyorsun, devamlı koşuyorsun diye. Tam benim karakterimmiş o Sea. Yukarıda var. Sağa geçti bir tane. Ne oldu arkadaşa? Abi soldan çıkar mı? Abi tank geliyor. Timing'e gel. Çık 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 buradan çık.
Ah. Abi tank istemiyorum. Çok net söyleyeyim. Yalnız şu beni şaşırttı. Ha, ikinci gün gerçi. Yine konuşuruz canlı yayında bu hafta. Şey az geldi gözüme. 30 binlerde falan takılıyor. 30-35 binlerde. Eş zamanlı online oynayıcı. Ne oyunlar 500 bin gördü, 1 milyon gördü. Ay Allah'ım yarabbim. Başladık yine. Ya. Kanka şuradan ben şöyle geçerim. Buradan gelen mi var? Abi son anda mı kaçarsın içeriye? Vallahi kaçtı, helal olsun. TA. Okey. Daha fazla ölmeliydi. Çok vurduk be. Çok güzel. Kanka. Öleceksin mi, polis mi çağırayım? Abi tank geldi. İyi vurduk ona. Buradan biri bağırdı. Çok güzel. Abi tank burada olduğumuzu da anlamadı. İyi. Çok güzel. Kanka seni kaldırırım. Bu krallığı da yaparım. Senin için. Lan adam burada, adam. Vuracağım inşallah. Kanka. Çok güzel. Çok güzel. Solda vardı. Oy. Mermi bitmiş. Kanka. Çok güzel. Ben burada takılıyorum o zaman. Çok güzel. Çok güzel. Nerede lan o? <laughs> Altta varmış. Kral alttaymış. Geldim kanka. Geldim, tutuyoruz. Okey. Al şunu. Aa, oraya giremiyoruz mu? Tamam, pardon. Pardon. Abi vermememiz lazım. Adam burada.
Dur lan ben de sana atayım o zaman. Al bakayım. Ha, ne oldu? Sea. Nereye gitti lan o adam? O da öldü. Okey. Tamam, burayı vermiyoruz. Üstten çıkabilir ya. Mesela şurada var bir tane. Orada var. Güzel. Tamam, benim yerim de ortaya çıktı ama oy, tank var yanımda. Merhaba. Saygılar abi. Saygılar. <laughs> SA merhaba. SA.
Enemy is more than 50% down. Cannot break that
SA. Tanktan saklanıyorum. Okey. Nasıl kaçtı o? Lan mermi de bir çek. Güzel. Abi. İmdat. Allah'ını seven defansa gelsin. Allah'ını seven defansa gelsin.
Enemy attacking objective Charlie 1.
Ah. Ölmedi. Değiştir. Abi. Tamam, birileri defansa geldi. Öldü. Mermi bitiyor. 4 mermi. Bu kadar.
Enemy assaulting
Bu kadar <laughs> yani.
here.
Geldim.
Nowhere else to run.
Adam burada. Kanka. Öyle yok arkadan gelmek. Öyle yok. Öyle sevmiyoruz. Adam geçti. Çok güzel. Sağdan bir ses geliyor ama Dofayamo diye ama. Oluyor mu öyle bilmiyorum. Aa, buraya sokturtmuyor.
Objective Charlie 1.
Çok güzel. Merhaba.
The enemy is at 25% capacity.
Oy. Koşuyor.
Good work.
Hayır. Duvar yıkıkmış. <laughs> Geldim.
Incoming.
Daha yine bir şeyler oluyor. SA. SA.
Has been compromised.
Of.
SA. SA. Yapma be.
Is where we turn the tide. Soldiers, repel the enemy's offensive on the perimeter.
SA. GG. Last kill. Güzel. Arkadaşlar valla oyun için yorumum güzel. Eğer ki Battlebit olmazsa update'i sanırım Delta Force'tan devam edebiliriz. Siz de yorumlara yazın. Nasıl buldunuz Delta Force'u? İlk testte de yer aldınız mı almadınız mı? Neler değişmiş şu ana? Dediğim gibi ben ilk testte yoktum. O yüzden siz de yorumlarda paylaşın. Hep beraber konuşalım. Ama oyun güzel olmuşa benziyor. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.